Arkadaşlar şimdi e, Tavşik'le birlikte Uno oynayacaktık ama Tavşik birazcık geç kaldı.
Geldim geldim.
Of, sonunda geldin Tavşik. Birazdan gelmeseydin patlayacaktık.
İlk kim başlayacak?
E, bilmiyorum. Şimdi kartlarımıza bakalım.
Yes!
Allah, iki geldi, neyse. Ay niye söyledim? Arkadaşlar ee, bir dakika.
Arkadaşlar bakın bana bu geldi. Pengu görmedi iyi ki de ben kazanacağım verdi arkadaşlar. Aslında ben bakarak dağıtmıştım. Sakın yorumlara yazmayın, tamam mı?
Arkadaşlar sanki burada bir hile dönüyor gibi ama neyse. Üf ya, kesin onda turuncu var ama neyse. Şimdi inşallah.
Of ya, bende de mavi var.
Ay mavi varmış. İnşallah bana renk değiştirme kartı gelir de şunu yeşil yapayım. Ee, şey ilk ben baş... Ay bir dakika. Arkadaşlar ilk ben başlıyorum ama iki mi oldu? Şimdi bir tane kart çekmem gerekiyor.
Üf ya, mavi var ya, mavi var ya.
Oh, arkadaşlar dört kart çekiyorum. Hemen bunu atmalıyım. Dört kart çek.
Ya hayır ya.
Ya üzülme be, e, Tavşiki birazdan sen de çekersin.
İki,
Allah.
üç. Sen görürsün. İlk bir dakika, dört kat çek.
Dört kart. Of. Arkadaşlar bari çekelim bir dakika. Hemen çekiyoruz. Bir, iki, ay şu gözükmüş neyse. İki, üç, bir tane de dört. Kart.
Yengemiz turuncu.
Bir dakika. Kartlarıma bakın. Oh, bir sürü.
Yengemiz turuncu.
Turuncu mu? Tamam bir dakika. Şöyle şunları atalım arkadaşlar. İkiye attım.
Hayır, onu atamıyorsun. Bak turuncu dedim ya.
İşte bu ikisini attım ben de böyle.
Şimdi atamıyorsun ama ama şimdi atamıyorsun.
Şunu şunu attım.
Tekrar turuncu, şimdi de mavi.
Of ya.
Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Bakın kartlarıma. Eğer yeşil yaparsa onu bayağı kışkırt. Arkadaşlar kartları gördüm. İlk kart çıktı. İlk tane var hemen. Gizlice bir kart alayım. Dört kart çıkardım. Arkadaşlar sakın söylemeyin ha, hile yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi benim böyle bir sürü rengim var. Mavi iki kat çekim var. Hemen bunu atacağım. İki kat çek.
Dört kart çek.
Dört. Altı kat çek.
Hmm, kaç karttı? On kart çek.
Ya of, on kat çek dedi ya. Of. Arkadaşlar.
Yengemiz turuncu, ona tek kart.
Ya Allah'ım. Yengemiz turuncu on. Bir, iki, üç, dört. Tamam şunları da alalım. Bir de
Ya on kart çek dedim ben sana.
ay on kart mı çekiyorduk? Pardon. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, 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 beş, altı, dört. Bir dakika karıştırdım ya. Şurası on kayıt ediyor. Bir de burada bir tane kayıtım vardı. Kaç oldu?
On.
on kayıt. Of, bir sürü kayıtım oldu. Bir dakika komboları ayırıp geliyorum.
Arkadaşlar gizlice iki tane dört kart çek almalıyız. Arkadaşlar burada bir tane dört kart çek var. Şu anda Pengu arkasını döndü. Kartlarını kombolaya ayır. Ayıyor. Of ya. Bir tane dört kart çekim var.
Arkadaşlar şimdi iki tane...
Arkadaşlar bir tane dört kart çekim var. Ayıyorum ayıyorum. Bulamıyorum. Ay, en iyisi iki tane kart çek alayım. Ay. Tamamdır, bitti. Ha, şunları götüreyim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben komboları ayırdım. Burada bir sürü sekizim var bakın. Ondan sonra burada beşlerim var. Burada dokuz, bir ve iki, beş ve bunlarım var.
Pengu benim ona tek kart değilmiş. Birkaç kartım daha varmış. Popomun altında da varmış.
Ha tamam, bir dakika. Şimdi şunları atalım. Hangi renkte? Zaten
E, yengemiz şeydi. E, maviydi.
tamam, bunu attım. Ondan sonra ben de o zaman hangi renk yapayım? En çok hangi rengim var? Ee, turuncu, o zaman turuncu yapalım rengimizi.
İki kart çek.
Dört kart çek.
Altı kart çek.
Of, artık kaç çektiydi ya. Of. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar bir tane. Arkadaşlar Pengu şu anda alıyor. Ben bir tane renk değiştir aldım.
Şimdi rengimiz hangi renkte?
Pengu. Em, rengimiz kırmızıydı.
Bunları attım.
Aa, dokuz. Ona iki kart beğendim kesinlikle.
Ben de dokuz attım.
Dört kart çek.
Of! Bir, iki, üç, dört kişi o kazandı.
Ona tek kart.
Bakar mısınız? Bir sürü kartım var.
Rengimiz, rengimiz yeşil.
Yeşil arkadaşlar, yeşilim de çok yok da neyse. Hmm, altılay, altılay var, altılay. Şuradaki altılayı atalım da gitsin şu parçalı.
Arkadaşlar bana getir, bana getir.
Ne, şunları attım. Arkadaşlar attım. İnşallah kazanırım.
Arkadaşlar kazandım sayılır çünkü bu var artık onu atsam bile bir şey olmayacak. <laughs>
Arkadaşlar şimdi sıra Pengu'da.
Tavşikler diyecektim.
Ay pardon. İsmimi yanlış söylüyorum. Tavşikler.
<gasps> Bitti, ben kazandım.
Ya!
Pengu aslında sen bir şey söyleyeyim mi?
Kazandı. Söyle.
Ben hile yaptım.
Ya!
O beni çalarsın.
Kaçma. Ya! Neyse arkadaşlar, ben bunu öcünü sonra alayım. Ama inşallah bana hala kışkırtma yapmaz. Biz
Yapacağım Pengu, sana çok büyük bir kışkırtma geliyor. Aklımda tasarladım bile.
ee, bir dakika kamerayı ona vereyim de nasıl tasarladığını görsün.
Arkadaşlar şimdi o uyurken gizlice evine gireceğim. Ama ben onu korkutarak kışkırtacağım. Hiç vakit olmadan böyle bir telefonum, telefondan korkunç sesler açacağım. O da korkacak. <laughs>
Arkadaşlar bu kokacak mokacak diyor. Vallahi ağlayacağım. Neyse. Ya onu da da hile yapmış. Ben de diğer oyunlarda hile yapacağım. Ama sakın söylemeyin. Bu arada arkadaşlar yarın...
Hile mi? Hile diye bir şey duydum ben sanki senden.
Yok yok şaka yaptım. Arkadaşlar
Arkadaşlar hile yaparsa çabuk yorumlara yazın.
Tavşik gel gel şeyi açıklayacaktık. Arkadaşlar yarın bizim arkadaşımız geliyor.
Evet, yeni arkadaş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yeni arkadaşımız geliyor. Ee, yarın geldiğinde gösteririz. İsmi de Ayıcık Bomba.
Hı hı.
Ayıcık Bomba gelecek işte.
Evet arkadaşlar, çizgi film karakteri o.
Birlikte onunla videolar çekeceğiz.
Ama em, o bize gelmek istedi nedense biz.
Evet arkadaşlar eğer Ayıcık Bomba'nın e, fotoğrafını görmek istiyorsanız veya yanımıza gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Siz...
Arkadaşlar abone olmamışsınız ama çok ayıp.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olup bir de bildirim zillerini açın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar abone olun ki bizim aramıza katılın.
Evet.